Arkadaşlar, ben Muhammed.
Merhaba arkadaşlar, ben de Muhammed'in babası Murat.
Şimdi sizlere Go Go Thomas, Git Git Thomas adlı oyunu tanıtacağız. İsterseniz hemen bir başlayalım.
Başlayalım oyuna lütfen hemen.
İsterseniz tek kişilik oynayalım.
Tek kişilik bir oyun açıyoruz hemen.
İki kişilikte iki kişi oynayacaktı ya.
Choose your engine. Thomas!
Thomas.
Thomas seçer misin diyor. Oo, Thomas geldi. Yes.
Yes.
Choose a challenger. A new challenger appears.
Şimdi
Haritadan yer seç diyor bence.
bak, kaldığımız yerin karakterini de burada gösteriyoruz.
Tap on an engine's face to start a race. Thomas versus Victor.
Victor. 7 yıldızlı Victor. Bunlar yıldızlarda hızlarını falan belirler bence. Öyle diyebilirim.
Şimdi
Ladies and gentlemen, prepare your...
Şimdi baba
Ready. 3, 2, 1, go!
başla.
Go!
Go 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 go, bas bas
Perfect start.
bas bas bastır bas.
bas bas, hadi hadi, hızlan hızlan. Wings arkamızda hemen. Evet, kim önde? Az bir şey. İğne ucu kadar öndeyiz.
Smashing.
Hızlan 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 hızlan. Hızlan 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 hızlan.
2 laps to go.
Hızlan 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 hızlan. Dibimizde hemen bas üstten hemen hemen devam devam devam.
Baba bak, sakın bas bas.
Perfect.
Oo, buralarda da ben alayım, devralayım. Sen üstteki düğmeye bas, ben buradan hemen devam edeyim.
Tamam tamam.
Hadi bas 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 bas.
Final lap.
Hızlan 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 hızlan.
Hiç buradan elimi ben çekmeyeceğim ona göre.
Çek çek olur, çek çek, öyle olmaz.
Brilliant.
Oo, atladı. Kim önde? Biz mi öndeyiz? Onlar mı önde acaba? Sürpriz gidiyor, sürpriz gidiyor. Sürpriz gidiyor, biz mi kazandık? Foto finish.
Bakalım.
Bakalım kim kazandı?
Winner! A true champion.
Evet, işte bu işin adı ekip işi.
Evet.
Ben Murat.
Evet. Ben de Muhammed.
Biz bu işi biliyoruz.
Evet.
Go Go Thomas oyunu tanıtımını daha önce yapmıştık arkadaşlar. Bu da oynayışıydı.
Evet. Aynı oyunu oynadık ama sizlerle daha zorlusunu oynadık. Çünkü Thomas'ın ben hepsini bitirdim. Onda hepsini bitirememiştim.
Evet, bu sefer arkadaşımız olan Muhammed oyunumuzu kazandı, bitirdi, birinci oldu.
Evet. Evet.
Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın, hepinizi seviyoruz.
Görüşürüz.
Abonelerimizi daha fazla seviyoruz. Bize
Abone olmayı unutmayın ve çok yamansın baba.
ve videolarımızı beğenin.